Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzun konusu Cardiff ve Cardiff Üniversitesi hakkında olacak. Konuyla alakalı olarak Muhammed hocamızdan bilgi alacağız. Hocam merhaba. Öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar hocam. Selamlar.
Hocam sizi kısaca biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii. İsmim Muhammed Ali. Cardiff Üniversitesi'nde yüksek lisans eğitim alıyorum. Ekim ayından beri buradayım. Yüksek Öğretim Kurumu adına buradayım. Yani dönüş görev yeri olarak Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ne döneceğim.
Evet.
Doktora eğitimim de var burs sürecinde. Tabii o sonraki süreçte ona devam edeceğim. Eşimle birlikte buradayım. Bunu merak eden arkadaşlar oluyor genelde. Hani yaşam koşulları nasıldır gibisinden.
Kesinlikle hocam. Aynen. Hocam siz neden Cardiff'i seçtiniz? Neden Cardiff Üniversitesi'ni seçtiniz? Etkili olan karar neydi?
Ya aslında birçok seçenek vardı. Biraz da garanti olsun diye ben başvuru sürecinde 7-8 tane üniversiteye falan başvurduk o dönemde. Hemen hemen hepsinden kabul geldi. Fakat bölüm özelinde düşününce öne çıkan belli okullar var. Bundan birisi Cardiff'ti. Mesela Newcastle Üniversitesi vardı ve Londra'daki okullar vardı.
Evet.
Eşimle birlikte olduğum için Londra'yı direkt eledik yani yaşam koşulları açısından biraz daha zor olacağını düşünerek.
Hı hı.
Öncelikle aslında Newcastle'a odaklanmıştık. Çünkü yani onun basit sebebi çok basitti. Benden bir yıl önce giden bir arkadaşım oradaydı. O bize <laughs> rehberlik eder gibisinden.
Evet.
Pandemi sürecinde Newcastle bölümü açmayınca Cardiff oldu.
Evet.
Cardiff'in işte avantajları var. Yani ekonomik olarak uygun bir şehir. Galler bölgesinin başkenti Cardiff, bilmeyen arkadaşlara. Ekonomik olarak da gayet makul bir şehir. Onun dışında iklimsel olarak güneşi seven arkadaşlara bol güneşli bir şehir. Bence bunlar da gayet önemli faktörler.
Evet, kesinlikle hocam.
Çünkü
Güneş önemli. <laughs> İngiltere'de.
yani güneş, aynen. O açıdan da iyiydi. Yani birçok sebebi var. Yani şu an gireyim mi bunu? Şu an şey yapalım, tartışalım mı? Şey yapalım.
Yok, yani istediğiniz şeyler varsa söyleyebilirsiniz.
Yani başta dediğim gibi ilk sebep, tavsiye edebileceğim ilk sebep ekonomik açıdan uygun bir şehir.
Hı hı.
Maliyet hani kira maliyetleri falan ben üniversitenin yurdunda kalıyorum.
Evet.
Evde kalan arkadaşlar da var. Hani verilen bursla rahat bir şekilde geçinebilecek durumda. Ben eşimle olduğum halde rahat bir şekilde geçiniyoruz. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim yani.
Hı. Tamam hocam. O kira miktarını ilerleyen sorularda ben size sorayım o zaman.
Tamam. O zaman detaylı.
Üniversiteden devam edelim isterseniz.
Hı hı.
Şimdi Cardiff Üniversitesi imkanları nasıl hocam? Sosyal olanaklar, aktiviteler vesaire var mı? Siz gerçi tam Covid dönemine denk geldiniz. Ama belki yine duymuşsunuz.
Aynen. Ya pandemi sürecinden dolayı zaten eğitim online devam ediyor. Ben sadece bir tane derse katılabildim sınıfta. Onun için bahsettiğiniz olanaklara şu an uygulamada değil.
Hadi ya.
Yani online olarak bir takım şeyler yapıyorlar. Onlar da işin açıkçası çok takip etmiyorum. Hani verimli olacağını da düşünmüyorum fazla.
Evet,
Ama mesela şu var. Yabancı öğrenciler, international öğrenciler için de sürekli bir destekleri var. Mesela bu Covid sürecinde sıkıntı yaşayan, arkadaş edinemeyen öğrencilere arkadaş, yani farklı arkadaşları, international öğrencileri bir araya falan getirdiklerini duydum.
evet,
Hani güzel bir şey. Dil gelişimi açısından falan faydalı olacağını düşünüyorum.
kesinlikle. Buddy sistemi galiba ben de duymuştum onu.
Aynen. Hı hı.
Peki hocam international öğrenci sayısı dağılımı nasıl Cardiff'te biliyor musunuz?
Yani benim gördüğüm kadarıyla benim bölümümde ve diğer hani bölümden arkadaşlar da var. Onlardan duyduğum çoğunluk olarak Çinli öğrenciler var. Bu İngiltere genelinde böyle galiba hani.
Evet, kesin, aynen. İngiltere genelinde.
Bizim bölümün üçte ikisine yakını Çinli. Onun dışında hani Hindistan'dan gelenler çok oluyor.
Hı hı.
İkinci kalabalık topluluk Hindistan topluluğu diyebilirim. Diğerler hani öyle çok bu milletten diyebileceğim hani çok şey dağılıyor. Gerisi de eşit dağılıyor diyebilirim hemen hemen.
Evet. Hocam peki Cardiff Üniversitesi'nde böyle öğrenciler başvuru yaparken yüksek lisans veya doktor için dikkat etmeleri gereken şeyler neler? Mesela siz zorluk çektiniz mi herhangi bir?
Ya bence aşağı yukarı bütün Birleşik Krallık'ta süreç aynı ilerliyor. Zaten temel şeyler var. İşte dil yeterliliği vesaire bunları şey yapmama gerek yok galiba.
Hı hı.
Onun dışında niyet mektubu oldukça önemli. Niyet mektubunu hani biraz etkin yazmak lazım. Orada akademik geçmişten falan bahsetmek lazım. Bunları sağladıktan sonra ben ekstra bir şey yapmadım. Hemen hemen diğer hani diğer bölgelerden okullara da başvurmuştum. Onlardan da rahat bir şekilde kabul aldım. Hani çok şey bir yüksek ortalamam falan da yoktu yani. Çok iyi puanlarım da yoktu.
Vasat, vasatın biraz üstü. Bence rahat bir şekilde kabul alabilir.
Hocam siz bölümünüzü söylediniz mi bilmiyorum. Tekrar söyler misiniz?
Bölgesel kalkınma alanında ben burs kazandım.
Bölgesel kalkınma.
Bölüm, aynen bölümün tam adı da bölgesel ve kentsel ve bölgesel kalkınma.
Evet. Peki hocam şey bazen arkadaşlar soruyor da arada siz puan demişken hemen aklıma geldi. Onu da sormak istedim. ylsy puanınız kaçtı? Mülakat puanınız veya total ylsy puanınız.
Yani ales puanım bayağı yüksekti. O sayede zaten hani süreç ilerledi. 87 almıştım.
Evet.
Mülakat puanım 60 civarı bir şeydi ya. Tam 62 de olabilir. O civarda bir şeydi.
Hı hı. Anladım.
Okul ortalamam da 2.50 idi.
Evet. Tamam hocam. Arkadaşlara en azından sizin bölüm için bir fikir verir yani.
Aha. Ama şu an sistem değişmiş galiba biraz. Mesela başta okul puanına bakmıyorlardı.
Şu an değil, evet.
İlk mülakata çağrılırken sadece ALES'e bakıyorlardı.
Ales.
Şu an okul puanına katmışlar.
Evet. Aynen.
O biraz kritik yani.
Evet.
Mesela ben bu yeni sistemde muhtemelen şeye çağrılmazdım. Düşük ortalamadan dolayı çağrılmayabilirdim.
Belki de hocam. Ama işte sistem her sene değişebiliyor.
Yani,
Belki bu şekilde kalır. Belki dil puanı eklenir veya ALES'e tekrardan dönülebilir. Bilmiyoruz.
hı hı.
Peki hocam Cardiff Üniversitesi genel olarak şu alanlarda olanlar için daha uygun diyebiliyor musunuz? Hani böyle diyebileceğiniz spesifik alanlar var mı?
Yani şunu söyleyebilirim. Bir kere kendi bölümümde iyi bir okul.
Hı hı.
Hani saygın hocalar var. Mesela hani şeyi takip eden arkadaşlar Kevin Morgan diye bir hocamız var. Hani dünya çapında bayağı tanınmış bir hoca. Onun dışında diğer arkadaşlardan yola çıkarak burada fizyoterapist çok arkadaş var Türkiye'den gelen bursiyer olarak.
Evet,
O alanda iyi olduğunu düşünüyorum. Mimar arkadaşlar var.
çok iyi.
Hani yani ben takip ettiğim, gözlemlediğim bunlar.
Evet, güzel hocam. Peki laboratuvar Ar-Ge imkanları nasıl hocam? Duydunuz mu hiç?
Ya şöyle zaten bizim sosyal bilim olduğu için laboratuvarla fazla bir işimiz olmuyor. Hani belki kütüphane açısından falan değerlendirebilirim kendi açımdan. Yani bu şey Covid sürecinde falan kütüphaneye erişim sürekli vardı. Laboratuvar olarak da hani çok merkezi bir yerde bizim okul, tam şehrin göbeğinde. O sokaktan geçerken arada hani gezme amaçlı gittim.
Evet.
Laboratuvarların sürekli açık olduğunu görüyorum. Arkadaşlar sürekli orada çalışabiliyor yani bu süreçte. O açıdan olanaklar devam ediyor. Kısıtlama yok yani.
Peki Covid sizi ne kadar etkiledi? Hani siz bir derse galiba gittim dediniz.
Evet, Covid bizi çok etkiledi.
<laughs>
Yani etkiledi yani. Sadece bir derse katılabildim.
Hı hı.
Onun dışında normal evden online eğitime devam ediyoruz yani. Ciddi bir mahrumiyet aslında.
Peki,
Beklentileri tam karşılamadı ilk yıl açısından. Allah'tan doktora var.
evet.
Evet.
Bir kere sosyal çevre edinemedik tam anlamıyla. Hani tamam Türk arkadaşlar var burada.
Hı hı.
Onlarla istediğimiz zaman görüşebiliyoruz da hani bursun esprisi biraz daha hani buranın kültürünü tam olarak alabilmek.
Evet. Yabancılarla.
Dil gelişimi açısından henüz istediğimiz yere ulaşamadık.
Evet,
Yani sosyal çevre olmayınca dil de bir yere kadar gelişebiliyor zaten.
kesinlikle.
Ciddi bir sıkıntı oldu yani. Ama şimdi Easter'dan sonra burası bayağı bir normalleşti. Gerçi Birleşik Krallık'ta genel olarak bir düzelme var galiba.
İngiltere için 12 Nisan tarihini dün söylediler. Yani 6 gün sonrası için.
Yani
Sizde bir tık daha erken olacak galiba normalde.
aynen şey yani bize de mailler gelmeye başladı. Şimdi ders programını tekrar karmaya dönüştü, karma eğitime döndürecek gibiler yani.
Hı hı.
Direkt yüz yüze olmasa da en azından belli dersler yüz yüze olacak gibi gözüküyor.
Çok iyi. Master için zaten master'ın İngiltere'de master'a gelmenin en büyük avantajı öğrencilerle iç içe olmak, onlarla iç içe olup ödevleri yaparken ise İngilizce praktisler yapmaktı.
Önümüzdeki hafta. Aynen. Kesinlikle öyle.
Umarım bundan sonraki süreç daha iyi olur hepimiz için.
İnşallah yani.
Peki hocam siz danışmanınızı seçtiniz mi? Yoksa
Buradaki tez danışmanımı henüz seçmedim.
hı seçmediniz.
Ama bugünlerde seçmemiz gerekiyor.
Hmm, anladım.
Belirleyeceğim yani.
Evet. Ama okul tarafından size ilk bir gelince bir herhalde bir danışman atanıyor galiba, değil mi?
Tabii genel olarak hani bizi yönlendirecek, yardımcı olacak hani bu süreçlerde ilk gelmeden önce geldiğimizde bize yol gösterecek birisi atanıyor ve benim de vardı, var hala var o danışman ve o konuda çok iyiler yani.
Hı hı.
Gece gündüz ne zaman mesaj atsam çok kısa sürede dönüş yaptı danışmanım, yardımcı oldu.
Hmm.
Gerekli bir mesela bazen belge falan ihtiyacımız oluyor. Hemen bunları sağladılar. O konuda iyi diyebilirim.
Evet. Peki hocam şimdi üniversiteyle alakalı soruları bitirdik. Ekonomik kısmına geçecek olursak, ekonomik kısım ve şehirle alakalı kısma.
Hı hı.
Siz üniversite yurdunda kalıyoruz dediniz.
Evet.
Sizin ne kadar veriyorsunuz? Kaldığınız yer en suite bir oda mı yoksa stüdyo mu?
Şöyle başlayayım. Şimdi Türkiye'deyken belli başvuru tarihleri oluyor biz, yurtlara. Oradan başlayayım ben.
Evet.
Başta biz başvuru tarihlerini geçirmiştik. Hani farklı bir okula gitme durumumuz vardı falan filan.
Hı hı.
Başvuru tarihlerini geçirdik ve hani artık bir kirada kalırız, ev tutarız diye düşünüyorduk.
Evet.
Gelmeye birkaç gün kala yine de ben bir okula yazayım dedim. Hani durumumu anlattım. Böyle böyle bir durum var. Eşimle birlikte geleceğim. Hani Konaklama yeri de henüz sağlayamadım. Oraya gelirsem ciddi bir sıkıntı yaşayacağımı söyledim.
Evet.
Onlar da gelmeme bir gün kala bana dönmüşler. Burada hani bir stüdyo daire ayırmışlar. Normalde yoktu.
Hı hı.
Başvuruya falan açık değildi.
Aa, çok iyi.
Yurtta lisans öğrencilerinin kaldığı bir yurt aslında. Muhtemelen bu da tek stüdyo daire bu. Ve onu bize ayırmışlar.
Hı hı.
Biraz işimiz rast gitti o açıdan. Okul yine iyi şey davrandı, sıcak davrandı diyebilirim yani.
Evet. Ne kadar veriyorsunuz hocam oraya?
O şekilde. Vallahi burası stüdyo daire, mutfak ayrı. O açıdan iyi, ayrı bir yaşam alanı daha var diyebilirim o şekilde.
Evet.
670 pound.
Çok iyi hocam.
Faturalar falan hepsi içinde, hepsi dahil buna.
Evet. Çok iyi. Gayet iyi. Mutfağı da ayrıysa.
Aynen. İyi. Onun dışında biraz okula uzak.
Hı hı.
Onun için sürekli servis oluyor. Ücretsiz servisler var, servis olanağı var merkeze.
Hı. Hı.
Yarım saat falan yürüme mesafesinde o şekilde.
Evet. Cardiff biraz da düz zaten hocam. Bisiklet falan varsa
Ya burası Cardiff'in merkezi daha düz ama hani biraz dışa çıkınca ciddi şeyler var. Tam da yurdun olduğu yer bayağı bir rampa.
<laughs> bayır var yani.
Yani ciddi bir bayır var.
<laughs> Evet.
Ankara'da vardı. Ben de Ankara'da almıştım lisans eğitimi böyle bayırlar. Şimdi buraya gelince onu biraz hatırladım yani Ankara'yı.
Hı hı. Peki ulaşım imkanları nasıl hocam? Hem Cardiff'e geliş nasıldı sizin? Londra üzerinden mi geldiniz yoksa direkt uçak var mıydı? Bir de üniversite ulaşım imkanlarını sadece servisle mi gidip geliyorsunuz?
Direkt uçak yok. Şöyle bir kere Londra'dan gelirken direkt buraya, Türkiye'den buraya uçak o sırada yoktu. Gene yoktur. Hani Londra üzerinden geldik.
Hı hı. Evet.
Londra üzerinden de National Express diye hani zaten Birleşik Krallığı'nın her yerinde etkin olan bir otobüs şirketi var. O geliyor. Onun dışında trenle gelme şansınız da var. Bu iki olanak var. İkisinden birisini tercih edebilirsiniz ama en iyisi National Express doğrudan geliyor.
Hı hı.
Şehir içine gelince biz hani bahsettiğim gibi okulun servislerini kullanıyoruz merkeze gitmek için. Onun dışında şehrin kendi içinde tren olanakları var. Birçok yere gidiyor. Halk otobüsleri var.
Hı hı.
Gayet şey yani ulaşılabilir bir kent diyebilirim.
Ya zaten Cardiff Galler'in başkenti olduğundan dolayı ulaşım noktasında herhangi bir sıkıntı olacağını ben de düşünmüyorum.
Yok, ben de zannetmiyorum. Hatta şehrin biraz daha dışında mesela evde kalmak isteyen arkadaşlara çok daha uyguna geliyor şeyler. Kira maliyetleri kalan arkadaşlar var.
Peki hocam normal yurtlar nasıl fiyatı? En suite oda veya
Ya bizim bu kaldığımız denkte şeylere, yurtlara baktık o zaman da stüdyo dairelere baktık biz genelde.
normal oda. Hı hı.
700-800 pound civarıydı faturalar dahil. Okul biraz daha uygun.
Hı hı.
Ama bu pandemi sürecinde şimdi biraz daha aşağı gitti fiyatlar. Aşağı doğru gitti. Çıkan arkadaşlar var böyle özel yurtlara çıkan arkadaşlar var.
Evet.
600 civarında yine kalabiliyorlar şu anda.
Hı hı. Güzel hocam.
Peki oralarda Türk marketi, Türk ürünleri vesaire rahatlıkla bulabiliyor musunuz hocam? Var mı?
Valla bizim yakınımızda, çok yakın değil ama yürüme mesafesinde yine bir tane Türk marketi var. Rahat bir şekilde ulaşılabiliyor. İlk etapta etkili oluyor.
Hı hı.
İşin açığı hani şeyden yine o alışveriş alışkanlığından bahsedeyim. İlk bir iki ay bir alışveriş alışkanlığı oturmuyor ve hani maliyetler bayağı yüksekmiş gibi geldi bize.
Evet,
Ama doğru alışverişi, doğru marketleri bulunca arkadaşlar o şeyi aşacak yani. Biz bir iki ay sonra açtık ve maliyetler hemen hemen %50'ye yakın düştü. Yani Türk marketi var. Başta Türk marketi olunca sürekli oraya gittik mesela biz.
evet.
Alışkanlık oldu.
Maliyetler yüksek tabii. Orada daha pahalıya satıyorlar.
Yani maliyet olarak bir Tesco'ya göre çok daha pahalı.
Evet.
Tesco'nun da kendi içinde hani küçük mini diye geçen Tesco'lar var. Onlar da pahalı ama büyük Tesco'lara gidince maliyet bir oranda düşüyor.
Fiyatlar düşüyor yani. Bir de
Zaten Türk marketinde olan birçok şey hani Tesco'da falan da bulunuyor.
kesinlikle.
Biz sadece çayımızı falan alıyoruz.
Aldi, Lidl var mı hocam sizin oralarda?
Çayımızı. Efendim?
Aldi, Lidl, Asda.
Ya biz Tesco çok var burada. Lidl merkezde, daha merkezde bir tane Lidl var.
Hı hı. Evet.
Tesco'yu kullanıyoruz genelde.
Hı, anladım. İyi, gayet iyi. Büyükse zaten dediğiniz gibi fiyatlar da ucuz oluyor.
Aynen, uyguna geliyor.
Sizin yaklaşık haftalık maliyetiniz, mutfak gideriniz ne kadar hocam?
Yani bunu az pandemiyle de alakalı biraz bunun uygun olması için açığı evden çıkmamamız var.
Hı hı.
Ama biz şu anda 1000 pound civarına geçinebiliyoruz.
Totalde 1000 pound. Çok iyi.
Aynen.
Zaten 670 euro odaya veriyorsunuz.
Kişi pound civarına geçinebiliyoruz abi.
Gayet iyi hocam.
Ya market maliyetimiz şu an 300 pound. Market artı özel ihtiyaç hatta.
Evet.
Ama bu kişiden kişiye çok değişen bir şey.
Evet. Ama siz zaten
Sosyal etkinlik yapamıyoruz şu anda pandemiden dolayı.
evet,
Bunlar da olunca en kötü şartta rahat bir şekilde geçinilebilir diyorum ben.
evet. Siz evli olduğunuz halde geçiniyorsanız yeter gelecek.
Aynen. Evli olmayan arkadaşlar en fazla hani 150-200 pound'dan bahsediyor mutfak maliyetleri.
Evet. Peki hocam yüksek lisans ve doktoraya gelecek olan arkadaşlara ne tavsiye edersiniz? Böyle spesifik şunlara muhakkak dikkat edin diyebileceğiniz şeyler var mı?
Valla kalacak yer çok önemli. Onu hani Türkiye'deyken ayarlamaları lazım. Bence burada hani o stres, sinir stres çekilecek bir şey değil. Bir de yabancı bir yerdesiniz.
Hı hı.
Onun üstesinden gelmek zor oluyor. Hani bunu yaşayan arkadaşlar da var. Hiçbir şey ayarlamadan buraya gelen arkadaşlar da olmuş ve ciddi sıkıntılar çekmiş. Yani öncelikle bence onu sonraya bırakmadan bir an önce onu halletmeleri lazım. Onun dışında kaçınılmaz sıkıntılar var. Yani farklı bir ülkeye geliyorsunuz. Dil sıkıntı, dilden dolayı strese girebilirler.
Hı hı.
Bunlar da yaşandıkça hani gördükçe aşılabilecek şeyler ya. Ben
Evet.
Peki Cardiff'te gezilecek yerler nereler hocam? Bunu hem orada yaşamak için gelecek olanlar için söyleyebilirsiniz. Hem de bizim gibi turistik amaçlı gelecek olanlar için.
Ya bence Cardiff'in her sokağında, her parkı falan benim açımdan gezilecek bir yer yani. Çünkü bambaşka bir yer.
Hı hı.
Cardiff muhtemelen Birleşik Krallığın birçok yerinde böyledir de kent olarak bir kere çok düzenli bir kent.
Evet.
Yeşil bir kent diyebilirim yani. Yeşille binalar iç içe geçmiş ve gayet güzel. Bizdeki gibi değil yani. Bizde şehir algısı biraz daha farklı. Ben Türkiye'deki şehirde yaşama gibi mesela bir şeyim yokken buradaki şehirlerde rahat bir şekilde yaşayabilirim diyebilirim yani. Çok düzenliler.
Hı hı.
Her evin arka bahçesi, ön bahçesi var. Sokaktan geçerken ben evleri bile izliyorum böyle yani merakla.
Evet.
Farklı bir şey öğreniyorum yani. Parkları çok güzel. Şehir merkezinde birçok büyük park var ama çok büyük park. Yani bizdeki gibi falan düşünmeyin. Kat ve kat fazlası.
Hı hı.
Arasından böyle nehirler falan geçiyor. Nehir falan geçiyor. Gayet güzel.
Evet.
Merkezde Cardiff Kalesi var.
Hı hı.
Şehrin biraz daha dışına çıkınca muhtemelen çok daha güzel yerler var ama henüz biz o olanaklara ulaşamadık. Biraz da pandemiyle alakalı olarak.
Evet, pandemiyle alakalı hocam. Normal yani.
Zaten seyahat kısıtlaması da var. Belli bir kilometrenin üzerinde hani seyahate çıkma yasağı var.
Evet.
Çok uyguluyorlar mı bilmiyorum da biz uyuyoruz yani.
Yani uygulamayabiliyorlar.
Yani muhtemelen o kadar sert değil, bizdeki gibi sert şeyler, yaptırımlar yok.
Evet. Yok, çok şey değil hocam. Ben duydum. Yani herhangi bir kısım, yani elinizi kolunuzu sallayarak gidip gelebiliyormuşsunuz.
Hı hı.
Ama
Yani ben Londra'dan gelirken de hiçbir polis falan karşıma çıkmadı. Tam pandeminin şey dönemiydi o zamanlar.
kesinlikle. Evet, aynen.
Rahat bir şekilde elimi kolumu sallaya sallaya geldim.
Evet hocam, benim sorularım genel olarak bu kadardı. Son olarak Cardiff'i, Cardiff Üniversitesi'ni tavsiye eder misiniz diyelim. Son soruyu da bitirelim.
Yani ben tavsiye ederim. Yani gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Yani az önce de bahsettiğim sebeplerden dolayı. Bir kere ekonomik olarak uygun bir şehir.
Evet.
Yani ekonomi olmazsa hiçbirisi olmuyor. Üniversite eğitim açısından gayet iyi diyebilirim. Hani yönlendirme açısından bir sıkıntıya düştüğünüzde size çok çabuk geri dönüş yapabiliyor. İklim açısından güzel bir şehir. Hani İngiltere denince biraz böyle kapalı hava, sürekli yağmur falan akla geliyor ama Cardiff, Galler bölgesi daha güneyde olduğu için güneşten de mahrum kalmıyoruz.
Hı. Evet.
O açıdan da önemli.
Hı hı.
Hani arkadaşlara genel olarak tavsiyem de çok hani böyle şey oluyor. Yurt dışına çıkıyorum, yeni bir dil, hani yüksek lisans nasıl olacak falan gibisinden tedirginlik olabilir. Bu hepimizde oluyordu ama işin içine girince çok yani rahat bir şekilde hepsinin yapılabileceğini görüyorsunuz yani.
Haftalık düzenli çalışmaları yaptıktan sonra, çok yoğun çalışmalardan bahsetmiyorum. Düzenli ders takibi, düzenli okuma yapıldıktan sonra rahat bir şekilde eğitim tamamlanacak gibi gözüküyor. Henüz tamamlamadım ama öyle gözüküyor yani en azından.
Az kaldı hocam.
Aynen.
Ekim'de başlamışsınız zaten. Eylül, Ekim gibi.
Aynen.
Yakın zamanda da biter inşallah. Doktoraya da en kısa zamanda başlarsınız.
Evet, aklımda
Oldu hocam. Çok teşekkür ederim ben.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar sorularınız olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Onlara tekrardan dönüş yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.